Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, bugün 11 Aralık Cumartesi günü özellikle gündemdeki konulara ilişkin basın toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Bütün insanlarımızın, toplumun özellikle yaşadığımız bu ekonomideki zor şartlar içerisinde 2022 yılı bütçesine dair herkesin büyük bir umutla, büyük bir heyecanla acaba yaşadığımız sorunlara, yaşadığımız problemlere bir çare olabilir mi diye beklediği ama meclisin adeta bir arenaya dönüştüğü, adeta bir ring alanına dönüştürüldüğü bir süreci üzülerek ifade ederim ki hep birlikte takip ediyoruz. Bu çerçevede özellikle 2002 yılı bütçesine dair görüşlerimizi aktarmak üzere sözlerime başlıyorum. Kıymetli arkadaşlarım, elbette bütçeler sadece kurumlara ayrılan kaynakların, 2022 yılı bütçesinde gelirlerle giderler üzerinde sadece yapılabilecek müzakereler olmadığını, aslında bütçelerin iktidarların yönetim anlayışının ne olduğunu, 2022 yılı bütçesi itibariyle de kaynakların hangi alanlara aktarılacağını ve bu aktarılan kaynakların özellikle ayrılmış olduğu alanlarla ilgili de iktidarın profilini, iktidarın vizyonunu ortaya koyan önemli vesikalardır özellikle meclise getirilen iktidar bütçeleri. Dolayısıyla bugün baktığımız zaman AK Parti 2002'den bu yana ülkeyi tek başına yönetiyor ve genel kurulda 19 defa bundan önce bütçe görüşmeleri gerçekleştirilmiş oldu. Hazırlanan bu 19 bütçe geride bıraktığımız 19 yılın sonunda ülkemize ve milletimize maalesef asıl ihtiyaç olan meseleleri karşılayamadığı gibi maalesef bu anlayış ülkemizde gelir dağılımında adaletin, paylaşımda adaletin sağlanmadığı bir düzene hep beraber bizleri getirmiş oldu. Bilakis özellikle bu bütçelerin içeriğine de baktığımız zaman 19 yıl genel kurulda 19 defa görüşülen bütçelerin insanlarımızı bugün ekonomik krizden başka, acı reçetelerden başka hiçbir şey getirmediğini de bugün yaşadığımız koşulları göz önüne bulundurduğumuzda hep birlikte takip ediyoruz. Elbette ki burada kıymetli arkadaşlarım, öncelikle bakınız açıklanan orta vadeli programda 2022 yılı için tahmin edilen dolar kuru 9 lira 27 kuruştu. Yani buna göre 2022 yılı bütçe gelirimiz 178 milyar 540 milyon dolar olarak tahmin edilmekteydi. Ancak şu anda dolar 13 lira 88 kuruş, gelirimiz ne kadar? 119 milyar 417 milyon dolara yola çıkarken zaten gerilediğimizi açık bir şekilde ortaya koymuştur.
Bakın komisyona geldiği ilk günden 2022 yılı bütçe kanun teklifinin komisyona geldiği ilk günden genel kurula geldiği güne kadar ne olmuş bir de buna bakalım. Kıymetli arkadaşlarım, komisyona geldiği 20 Ekim tarihinde dolar kuru 9 lira 33 kuruş. Yani bütçe görüşülmeye başlandığındaki değeri 177 milyar 392 milyon dolar. Genel kurula geldiği 6 Aralık'ta dolar kaç lira? 13 lira 80 kuruş. Yani aslında bütçenin bütününe baktığımız zaman komisyona geldiği günden genel kurula geldiği güne kadar geçen süre zarfı içerisinde bütçenin üçte biri tamamen erimiştir. Bu bile bu bütçenin aslında nasıl neticeler doğurabileceğini görmemiz bakımından son derece önemli bir rakamdır. Biliyoruz, elbette ki bu meseleleri biliyoruz. Bu daha fazla borç, daha fazla faiz ve daha fazla vergi ile milletimizin rızkından keseceksiniz. Faiz lobilerine ve modern tefecilere ve rantiyeye bu kaynakları vereceksiniz. Bakınız 1 trilyon 751 milyar lira olarak hazırlanan 2022 yılı bütçesinde en önemli gider kalemlerinin başında 240 milyar TL ile faiz ödemeleri gelmektedir. 240 milyar lira. Özellikle AK Parti iktidarlarının iktidara geldiği ilk günden bugüne toplam ödediği faiz miktarı 522 milyar doları aşmış. Bu da her bir saat başı ülkemizin kaynaklarından, insanlarımızın cebinden her bir saat başı 3 milyon dolar paranın faize aktarıldığının açık bir göstergesidir. Dolayısıyla bu bütçe kıymetli arkadaşlarım bir faiz bütçesidir. 240 milyar liranın faize ayrıldığı bir bütçede aslan payını eğitime ayırdık demek, emin olun herhalde komik olmayan bir fıkradan ibaret olacaktır. Bu bütçede faize ayrılan para milli eğitim dahil 16 bakanlığın ve bağlı kuruluşlarının bütçesinden daha da fazladır. Dolayısıyla bugün iktidarın bu başarılı iktisat yönetiminin neticesinde yapması gereken bu bütçeyi göz önünde bulundurduğumuzda kendi sistemleri içerisinde yapmaları gereken 16 bakanlıktan daha fazla parayı faize verdiklerine göre bir faiz bakanlığını kurmaları şanlarına yakışır bir hadise olacaktır.
Sayıştay raporuna göre ülkemizde 150 bine yakın öğretmen açığı var. 460 bin ise ataması yapılmayan öğretmenlerimiz var. Bunu ne için söylüyorum? Bunu özellikle milli eğitime ayırdıkları paranın bütçeden aslan payı olarak ayrıldığını söyledikleri için ifade ediyorum. Bu rakamın tespit edilmeyenlerle birlikte ataması yapılmayan 700 bin civarında mezunun olduğu biliniyor. Hal böyleyken maalesef atama tahminleri bu rakamın oldukça altında seyretmektedir. Dolayısıyla bu bütçede ataması yapılmayan öğretmenler yoktur. Elbette ki Sayın Cumhurbaşkanı iktidarı boyunca faiz lobileriyle, rantiye ile adeta sıkı fıkı bir ilişki gerçekleştirmiştir. İktidarları boyunca faize 1 trilyon 246 milyar lira ödeme yapmışlardır ki bu iddia edildiğinin aksine faiz lobileriyle mücadele değil, faiz lobileriyle kader birliği yapıldığının açık bir ilanı ve açık bir itirafıdır. Bugün nas var. Faiz oranlarını düşüreceğiz diyerek mevcut ekonomideki kötü gidişatın meşrulaştırılabilmesi asla mümkün değildir. Bugün bu nas'ı hatırlamak zorunda kaldıklarının en önemli tespiti oy oranlarının her geçen gün daha da düşmesiyle alakalıdır. Kıymetli arkadaşlarım, zira nas olan şey faiz oranlarının düşürülmesi değil, kıymetli arkadaşlarım, faizci bu düzenin ortadan kaldırılmasıdır nas olan. Nas olan şey faiz oranlarını düşürmek değil, faizsiz hakça paylaşıma, gelir dağılımında adalete dayalı bir ekonomi sistemini oluşturabilmektir. Ancak şu açıktır ki yıllarca kendi elinizle besleyip büyüttüğünüz bu faiz canavarını bu canavarı besleyen yöntemlerle ortadan asla kaldıramazsınız. Bir diğer husus kıymetli arkadaşlarım, özellikle politika faizi düşerken kamunun borçlanma faizinin yükselmesi meselesidir. Merkez Bankası piyasaya düşük faizle borç verirken hazine yani devlet yüksek faizle borçlandırılmaktadır. Bugün piyasa %15 faizle borçlanırken en son 7 Aralık'ta devlet %22,7 faizle borçlandırılmıştır. Bu ne perhiz? Kıymetli arkadaşlarım, bu ne lahana turşusudur.
Peki bu büyük rakamlar milletin cebinden faiz lobilerine aktarılırken yatırıma ayrılan, ülkemizde 2022 yılı bütçesinde yatırıma ayırdıkları miktara baktığımızda da bu sadece 131 milyar liraya tekabül etmektedir. Yani bu bütçede faize kaynak var, rantiyeye kaynak var, dış güçler diye her gün şikayet ettikleri dış güçlere kaynak var ama yatırıma bu bütçeden kaynak yoktur. Kıymetli arkadaşlarım, bir diğer önemli konu da vergilerdir. Bugün milletimizin sırtında bir kambur olarak vergilerin adaletsiz bir şekilde alınması ciddi bir sorun haline gelmiştir. Arkadaşlar, vergiler hepimiz biliyoruz ki aslında gelir dağılımında adaleti sağlamak için alınır. Yani bir dengenin sağlanması adına vergiler alınır. Ama bugün maalesef hükümetin almış olduğu vergiler gelir dağılımında adaletin sağlanması bir kenara, gelir dağılımında adaletsizliği ve uçurumu temin etmektedir. Özellikle bugün devlet vergileri bir kontrol aracı olarak değil, bir gelir aracı olarak, bir gelir kalemi olarak değerlendirmektedir. Bununla birlikte önümüze getirilen 2022 yılı bütçesinde 1 trilyon 430 milyar lira vergi geliri öngörülmektedir. Yani bütçenin bütün gelirlerinin %88'i vergilerden oluşturulmaktadır. Bunun 786,7 milyarı sadece iki dolaylı vergiden, yani KDV ve ÖTV'lerden sağlanmaktadır. Yani bu ne demek? Dar ve sabit gelirli vatandaşın cebinden bu paraların vergi adı altında alınması demektir. Bir bütçede en önemli sonuç nedir? Elbette ki bir bütçeyi kıymetli yapacak en önemli mesele o bütçenin denk bütçe olmasıdır. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nde Refah Yol Hükümeti'nin temin etmiş olduğu denk bütçe, bugünkü bütçeye baktığımız zaman maalesef o güne göre fersah fersah uzakta bir ekonomi anlayışının olduğunu hep birlikte görüyoruz. Yani bugün gelirlerle giderlerin birbirini karşılamada oldukça yetersiz kaldığı bir bütçe manzarasıyla karşı karşıyayız.
Tabii özellikle bütçe açık verdikçe bütçedeki bu kara delik her geçen gün daha fazla insanlarımızı yutmaktadır. 19 yıllık süreçte bütçe toplamda 952 milyar lira açık vermiştir. Sadece son yılda bütçedeki açık %500'ün üzerinde artmış vaziyettedir. Ki 2022 bütçesindeki açık miktarı ise da bütçe açığı 278 milyar seviyesindedir. Bu ne demek? Yılbaşı itibariyle vergilerin daha fazla arttırılacağı, zamların daha fazla arttırılacağı anlamına gelmektedir. Bu ne demektir? Hep birlikte hatırlayalım. Bu şu demektir ki Şubat Ocak'tan, Mart Şubat'tan, Nisan'da Mart'tan daha kötü olacak demektir. Bu bütçe açığının başka bir şekliyle ifade edilmesi mümkün değildir. Diğer taraftan özellikle bu bütçede 2022'de çeşitli teşvik ve muafiyetler kapsamında alınmayacak vergi, altını çizerek söylüyorum, alınmayacak vergi tutarı 336 milyar lira olarak belirlenmiştir. Aslında bu rakamı belirli bir takım şirketlerin vergilerinin silinmesiyle ilgili olduğu da açık bir şekilde ortadadır. Ne için kıymetli arkadaşlarım özellikle bunu söylüyorum? Bakın bugün belirlenen şirketlerin milyarlarca liralık vergi borçları silinirken, üstüne onlarca vergi muafiyeti getirilirken, yetmedi kamu bankalarından düşük faizli krediler verilirken, o da yetmedi, verilen kredinin tahsilatı bile yapılmazken bu anlayış adeta fakirden al, zengine ver düzeninin açık bir göstergesidir. Bu bütçe fakirden almaktan utanmayan, zengine kazandırmaktan usanmayan iktidarın hazırladığı bir bütçedir. Bu bütçe vatandaş için sofrada yokluk, vergide bolluk bütçesinden başka bir şey değildir. Peki vatandaştan alınan bu vergiler yine vatandaşlarımıza hizmet etmek için mi kullanılacak? Elbette ki bunun için de kullanılmayacak. Ya çünkü bu vergileri hükümet vatandaşa hizmet etmek için değil, özellikle bütçedeki bu faiz açığını kapatabilmek, özellikle bütçe açığının Getirmiş olduğu maliyetin giderilmesi adına bu vergiler alınmaktadır. Dolayısıyla en az 278 milyar lira olacağı öngörülen bütçe açığının kapatılması ve NAS'a aykırı denildiği halde her sene bütçeden artan 240 milyar liralık faiz borcunun ödenmesi için bu vergiler harcanacaktır. Ve yine bu vergiler kamu özel işbirliği projeleri kapsamındaki 41 milyar liralık garanti ödemeler sayesinde fakirden alıp zengine verme hedefini gerçekleştirmek üzerine alınacaktır. Maalesef bu bütçede milli gelirden hakkını almayı bekleyen vatandaşlarımız da yoktur. Kıymetli arkadaşlarım, vergi demişken asgari ücrete de elbette ki buradan değinmek isterim. Elbette ki Aralık ayının başı itibariyle Asgari Ücret Komisyonu görüşmeler başladı. Üçüncü toplantı yapıldı ve çok yakında dördüncü toplantıda gerçekleştirilecek. Temennimiz odur ki özellikle bu ekonomik krizin en ciddi oluşturduğu mağdur kesimlerden asgari ücretlerimizin yüzünü güldürecek, asgari ücretlerimizin özellikle alım gücünün düştüğü bu dönemde onları rahatlatacak, işverenlerimizi de mağduriyete sevk etmeyecek, herkesi mutlu edecek bir rakamın açıklanacak ve açıklanmış olması bizim temennimizdir. Ancak bugün asgari ücrete baktığımız zaman özellikle brüt ücret 3577 lira 50 kuruş. Bunun içerisinden SGK primi, işsizlik sigortası primi, gelir vergisi, damga vergisi derken bu asgari ücret net miktarına yani 2000 lira 822.825 TL'ye inmiş oluyor. Yani daha asgari ücret vatandaşın cebine girmeden devlet ondan 750 lirasını gasp ediyor. Dolayısıyla burada işverenin yükünü zaten saymıyoruz bile. Peki ne diye? Vergi diye. Kıymetli arkadaşlarım, bugün özellikle asgari ücretle ilgili vatandaşlarımız eline geçen parayla 2825 liralık parayla elektrik, su, doğalgaz ve telefon faturalarında toplam 11 adet farklı vergi ödüyor. Yaptığı harcamalardan dolayı aldığı buzdolabından aldığı ekmeğe en temel ihtiyaçlarında ÖTV ve KDV ödemek zorunda kalıyor. Bu da aynı zamanda devletin borçlarından dolayı sırtına binen faiz borcunu, alım gücü düştüğü için çektiği kredinin faizini de düşündüğümüzde asgari ücretliye puldan başka hiçbir şey kalmıyor. Tüm bu rakamları ortaya koyduğumuzda asgari ücretliye verilen net paranın Üçte biri faize, diğer üçte biri haksız vergilere, geri kalan kendisine sadece 2825 liranın sadece geri kalan üçte biri kalıyor. Dolayısıyla asgari ücretlinin bir cebinde, faizcilerin bir cebinde haksız vergileri almak için devletin eli vardır. Dolayısıyla bu şartlar düzeltilmeden özellikle içerisinde bulunduğumuz koşulları değiştirebilmek ve düzeltmek mümkün değildir. Dolayısıyla burada maalesef 2022 yılı bütçesinde işçilerimiz, asgari ücretle çalışan vatandaşlarımız da yoktur. Bakın burada özellikle bir hususa daha dikkat çekmek isterim ki asgari ücretliden vergi alınmaması adına bir kanun teklifi hazırladık. Bu kanun teklifi hala maalesef komisyonda bekletiliyor. Özellikle asgari ücretten vergi alınmaması, bir takım özellikle vergi düzenlemeleriyle ilgili çalışmalar yapıldığında net bir artışın olduğunu açık bir şekilde gözlemliyoruz. Dolayısıyla inanıyorum ki bütün milletvekilleri bu kanun teklifine destek verecek ve bir an önce genel kurulda asgari ücretten vergi alınmaması şeklinde bir çalışma ortaya konulacak. Tam da burada özellikle bu görüşmeler sürerken şu önerilerimizi de buradan paylaşmak istiyorum. Birincisi kıymetli arkadaşlarım, asgari ücret üzerindeki vergi yükü kaldırılmalıdır. İki, asgari ücretlinin üzerindeki faiz yükü kaldırılmalıdır. Üçüncüsü, asgari ücrete bugün TÜİK rakamları gibi özellikle bir takım kendi uydurdukları rakamlar üzerinden değil, sokağa, markete, pazara indiğimizde gördüğümüz en az %50 seviyesinde olan enflasyon üzerine bir zam gerçekleştirilmelidir. Yapılan zam en az %50 seviyesinde olmalıdır ki asgari ücretli vatandaşlarımız enflasyona ezdirilmesin. Bir diğer dördüncüsü de kıymetli arkadaşlarım, son olarak tabii asgari ücret görüşmeleri sürerken geçtiğimiz yıllarda bazı hadiselerle karşı karşıya kalmıştık. En azından reklam araları verildiğinde ya da toplantılara ara verildiğinde mikrofonları kapatmaları gerektiğini de buradan ifade etmek isterim. Elbette ki burada temennimiz yine asgari ücretlinin yüzünün gülmesi, insanlarımızın refaha kavuşacağı bir seviyeye bu maaşların çıkarılmasıdır.
Kıymetli arkadaşlarım, diğer taraftan özellikle 2006 yılında hepimizin bildiği gibi bir tarım kanunu çıkarıldı. Bu kanunun 21. maddesine göre tarımsal destekler milli gelirin %1'inden az kesinlikle olamaz. Bu AK Parti iktidarının çıkarmış olduğu bir kanundur. Ama maalesef bu destekler hiçbir zaman %1'e ulaşmamıştır. 2006'dan bugüne sadece çiftçilerimizin devletten 222 milyar 621 milyon tamı tamına alacağı bulunmaktadır. Bütçeden özellikle her yıl faiz lobilerine kaynaklar aktarılırken, özellikle israfa kaynaklar bulunurken, bugün çiftçilerimizin yaşadığı bu sorunlar karşısında kesinlikle desteklenmelidir. Çiftçimizin özellikle en önemli girdi maliyetleri son aylarda fahiş bir şekilde artmıştır. Son 16 ayda gübreye 37 defa zam yapılmıştır. Yıl başında 3450 lira olan DAP gübresi şu anda 14.250 liraya çıkmıştır. Üre gübresi 3000 lira iken kıymetli arkadaşlarım, üre gübresi 3000 lira iken şu anda 14.250 liraya yükselmiştir. Taban gübresi 2450 lira iken şu anda 8400 liranın üzerine çıkmıştır. Mazota da yine yıl başından bu yana %55 zam yapılmıştır. Zaten elektrik zamlarının da son dönemde %50'ye ulaştığını hep birlikte takip ediyoruz. Hal böyleyken 2022 yılı bütçesinde tarıma sadece 57 milyar lira kaynak ayrılmıştır. Bu rakam 2022'de tahmin edilen milli gelirin en az %1'i olması gerekirken bu rakam milli gelirin sadece binde 7'si olarak öngörülmektedir. Maalesef bu çiftçiye destek vermek değil, çiftçinin üretimini engellemekten başka bir şey değildir. Bu çiftçilerimizin zor koşullarında toprağını, pılını, pırtını topla, köyünü terk et demekten başka hiçbir şey olmadığı gibi bu bütçede çiftçimize de yer yoktur. Diğer taraftan kıymetli arkadaşlarım, özellikle vatandaşlarımızın bankalara olan borcu artmaktadır. Yoksul insanlarımız her geçen gün daha da yoksullaşmaktadır. Tüketime dayanan, faize yaslanan ekonomi politikasıyla, bütçe yaklaşımıyla milletimiz 7 yıldır daha da fakirleşmektedir.
Özellikle yokluk ve yoksulluk daha da arttırılıp derinleşmektedir ki son yıllarda oranlara baktığımızda ülkemizde en fakirlerle en zenginler arasındaki fark 15 kat seviyelerine maalesef çıkmıştır. Kürsülerde Köroğlu kesilenler bütçe hazırlarken Bolu Bey'i olmak durumunda kalmıştır. Kıymetli arkadaşlarım, genç işsizliğin özellikle son dönemde daha da arttığını düşündüğümüzde, özellikle insanlarımızın ve gençlerimizin bu bütçeden umut bulmadığını, bu bütçede kendisine yer bulamadığını düşündüğümüzde, bu bütçede gençlerin de olmadığını hep birlikte açık bir şekilde görüyoruz. Bütün bunlarla birlikte bir Çin modelidir tutturduk gidiyoruz. Ama Türkiye üretecekse, Türkiye ihracat yapacaksa, bugün Türkiye'de üretimde kullanılan ham maddenin %75'i ve %80'i ithalata dayanmaktadır. Dolayısıyla siz bu kafayla Çin'e değil, ancak ve ancak Çin Çin'e gidebilirsiniz. Ankara'nın Çin Çin'i orada, bu yaklaşımla ancak ve ancak Çin Çin'e gidebilirsiniz. Ülkede ciddi bir ekonomik kriz varken dün Sayın Cumhurbaşkanı bir ayet söyledi. Bu ekonomik krizin Allah'ın bir imtihanı olduğuna dair, bu açlığın, bu yoksulluğun bir imtihan olduğuna dair bir ayet-i kerimeyi cuma namazı sonrası ifade etti. Bakınız Nisa suresinde Cenab-ı Hak bir şeyden bahseder. Der ki sana her ne iyilik erişirse onu Allah'tan bil. Sana her ne kötülük ulaşırsa onu da kendinden bil der. İnancımız bize iyiliği Allah'tan, kötülüğü kendinden bil derken bugün iktidar ülkedeki bütün iyilikleri kendinden, bütün kötülükleri de Allah'tan bilme noktasına üzülerek söylüyorum ki gelmiştir. Özellikle bu en fazla AK Parti'ye oy veren inanç sahibi bütün insanlarımız buna sonuna kadar karşı çıkmak zorundadır. Ekonomideki bu kötü yönetimi, bu başarısızlığın günahını inancımıza yüklemeye çalışanların, inancımızı istismar etmeye çalışanların bunu yapmasına en fazla AK Parti'ye oy vermiş, AK Parti'nin inanç sahibi bütün milletvekilleri buna karşı çıkmak zorundadır. Aksi halde bunun vebalinden kimse ama kimse kurtulamaz. Kıymetli arkadaşlarım, bu bütçede esnaflar yoktur. Bu bütçede işçilerimiz yoktur. Bu bütçede EYT'liler yoktur. Bu bütçede atama bekleyen öğretmenlerimiz, emeklilerimiz, asgari ücretlerimiz yoktur. Bu bütçede özellikle kendi ülkesinde gelecek kurmak hedefinde olan gençlerimiz yoktur. Dolayısıyla bu bütçeye onay verebilmemiz, bu bütçeye destek verebilmemiz asla ama asla mümkün değildir diyorum. Ben sözlerimi burada toparlıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.